Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün elektrikçideyiz. Elektrikçide son birkaç işlemimiz kaldı. Onları yapacağız. Neredeyiz? Kevik Oto'dayız. Bahadır abinin yanındayız. Gel kardeşim, şöyle göstereyim ben sana. Daha önceki videolarda söylemiştim zaten. Bir önceki videolarda. Aracımızın su radyatörünü değiştik. Yeni aldık, orijinal. Bunun montajı yapılıyor şu an. Boruları falan çekiliyor. Antifriz koyacağız içine. Kablolar falan yapılıyor şu an. Şu an görebilirsiniz. Ondan sonra aracımıza çift fan aldık. Motoruyla beraber, çerçevesiyle beraber. Bu parça bize Bulgaristan'dan geldi. Çok özenli bir şekilde getirttim. Orijinal bir parça. Bu parçalı bulmakta gerçekten çok zorlanıyoruz. Yani yurt dışından sipariş veriyoruz. Yurt dışından tedarik ediyoruz. Ben bunu kendim boyadım. Sprey boyayla güzel bir şekilde boyadım. Elimden geldiğince güzel bir şekilde boyadım. Biraz daha yakından çekebilirsin. Şöyle göstermek istiyorum yine. Akümüzü aldık. Akü yeni sıfır aküyü takacağız. Şu an akü idarelik duruyor üstünde. Kutup başlarını falan değiştireceğiz. Çünkü çatlak patlak olmuş hep, yani paslanmış. Sigorta kutuları falan düzenleniyor şu an. O da az kaldı. Şurada göstermiştim zaten, elektrik sıkıntıları vardı. Buralar hep açık saçık şeyler vardı. Onlar da toplandı. Bak şöyle göstereyim. Şuralarda. Ondan sonra haricinde klima petek borularını filan onları yeni aldık. Şunları göstereyim. Bunların hiçbiri yoktu. Açık yerler vardı. Buraları kapattık. Çünkü araç yolda giderken içeri hava geliyordu. Havayı kestik biz. Direksiyon yağı eksikti. Direksiyon yağını ekledik. Çünkü çok ses yapıyordu. Kaçak vardı. Onu da kurtardık. Kaçağı da kapattık. Şöyle iç kısma doğru geçelim. Şimdi biz bu aracı aldığımızda çok perişan durumdaydı. Torpido falan hep patlamıştı, çatlamıştı. Biz bunların hepsini, bu torpidoyu ben yine Bulgaristan'dan temin ettim. Aldım. Bu torpidoyu biz boyadık. Yerine aynı şekilde orijinal şekilde taktık. Klima kontrol panelini aldık. Dijital saat göstergesini aldık. Sigaralığını aldık. İşte dörtlü tuşunu aldık. Rezidans tuşunu aldık. Göstergeyi aldık, söylemiştik. Camı şu an hazırlanıyor, takılacak. Direksiyon mafsalını değiştik. Çünkü yolda giderken oynama yapıyordu, titreme yapıyordu. Komple göbeğiyle beraber değiştik. Emniyet kemerlerimizi Bahadır abi yaptı. Emniyet kemerleri de göstereceğim herhalde, onlar içerideydi.
Ondan haricinde biz bu arabaya benzin pompası sıkıntılıydı. Onları değiştik. Benzin pompasını değiştik. Şu an araba tek marşta hemen benzinde hemen çalışıyor. LPG'yi sökmüştük zaten, söyledik. LPG kullanmayı ben sevmiyorum. Karşıyım, LPG'ye karşıyım. Arabanın içini biraz daha çekebilirsen. Arabanın içi leş gibi zaten şu an görebiliyorsanız. Her yeri toz duman içinde. Güzel temizlik yapılacak. Her yeri güzel temizlenecek. Halısı malısı falan. Bugün de zaten koltuk döşememiz gelecek. Sakarya'dan gelecek. Onları bekliyoruz. Onlar döşemeciye bırakacağız. Kumaşları siyah olacak, dikişleri yeşil olacak. Şöyle arkadan da gösterelim. Arka koltukları falan hep söktük biz. Bir dakika. Şöyle içeriden de gösterelim. Şuralarda birkaç işlemler var. Onları da göstermek istiyorum. Arabayı şu şekil görüyorsunuz zaten. İçi de hep toz toprak olmuş halde. Biz buraları tekrardan yıkayacağız. Temizleyeceğiz. Güzel deterjanlarla yıkayacağım ben burayı taze sularla. Birkaç paslanmış yerleri var. Oraları boyayacağız. Pas gidericisini gidereceğiz. Ondan sonra güzel bir yalıtım yapılacak. Ondan sonra güzel halısı döşenecek buraları. Yan taraflarla beraber. Evet, aracımız bu şekilde durumda. Daha iyi olacak. Bekliyoruz. Yani kimi şimdi videolarda yorum yapıyor ya da yorum yapıyorlar. Yani biz parçayı bulmakta çok zorlanıyoruz yani. Parçayı bulamıyoruz. Parça bizim için çok önemli. Çünkü parçalar pahalı. İnsanlar yani olup olmayacak çok fiyat çekiyorlar. Ama biz mecbur kalıyoruz, alıyoruz yani. Almak durumundayız yani. Elimizden gelince biraz daha hızlı şekilde toplamaya çalışıyoruz. Bahadır abi görüşelim mi? Bahadır abi de bizim ustamız, çok güzel bir işçiliği var. O da yapılan bitenleri anlatsın size istiyorsanız. Bahadır abi hoş geldin.
Eyvallah kardeşim, hoş bulduk.
Abi arabayı neler yaptın? Ne sıkıntıları vardı? Senden de duymak istiyoruz ama.
Şimdi kardeşim, öncelikle torpido zaten çöktü biliyorsun. Torpidoyu yaptık. Ondan sonra kemerler değişiyor. Fan motoru orijinal bir şekilde takıldı.
Evet. Aynen.
Pervaneler falan değişti. Kalorifer motoru değişti. Bunları yaptık. Yani tesisat özellikle.
Elektrik bayağı bir sıkıntı vardı değil mi abi?
Yani oradan buraya kablo çekilmiş. Hep uydur kaydır. Şu anda kalorifer motorundan tut hepsi orijinal bir şekilde yapıldı zaten. Sıkıntı yok.
Eline sağlık abi.
Şeyde kardeşim sıkıntı yok kardeşim.
Allah razı olsun senden. Çok güzel bir işçilik çıkardın abi ya.
İnşallah kardeşim hep sen de bittiği zaman zaten göreceğiz emeği.
Mekanımız belli. Çevik Oto. Göster kardeşim.
Allah razı olsun kardeşim, sıkıntı yok. Eyvallah.
Görüşürüz abi. Seviyorum seni.
Eyvallah kardeşim.
Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızda olacağız.
Aracımız bitiyor. Az kaldı. Yapıyoruz. Yapacağız. Yine tekrar söylüyorum. Bundan sonraki videomuzda kaportacı ediyorum. Kusura bakmayın. Motorcuya geçeceğiz. Birkaç işlemimiz var. İşte şanzımanı komple sökeceğiz. Şanzımanı değişeceğiz. Ön takımdan sesler geliyor. Ön takımı komple elden geçireceğiz. Rot başları, rotlar, aks, ön takım işte salıncak. Ne varsa hepsini tekrardan elden geçireceğiz. Ondan sonra sunroofçuya gideceğiz. Oradan kaportacıya gideceğiz. Arabayı tekrar iç dış yıkayacağız. Onların da videolarını çekeceğiz. Hepsini güzel bir şekilde yapacağız. Hepsinin de videosunu çekeceğiz. Arabaya ne yapılıyor, ne yapılmıyor hepsini göstereceğiz. Diğerki videolarımda hepsini açıklayacağım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ne dediler?
Sürtmüyorsa sıkıntı var dediler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.